%100 Futbol'a hoş geldiniz. Trabzon engelini Galatasaray 2-1 ile geçti ve zirvede liderliğini sürdürüyor bu haftada. Sarı Kırmızılar soğuk, yağışlı, karlı bir hava, rüzgarlı bir hava ve maça adeta 1-0 yenik başladı Galatasaray. Arkasından Icardi'nin penaltı golüyle ikinci yarıda, ilk yarıda Mertens'le eşitliği buldu. Icardi penaltı noktasında topu ağlara gönderdi. Sonrasında giden gelen oyun var. İki kalede pozisyonlar var ve Trabzon engelini de 2-1 ile geçiyor Galatasaray. Galibiyet serisine devam ediyor. Hocam gerçekten zirvede çok çok önemli dev bir maçı geride bıraktık ama az önceki girişte senle beraber bahsettiğimiz üzere kadın futbolunda da hakikaten büyük bir gelişme var. Belki önümüzdeki birkaç yıl sonra bakarsın yarı yarıya sohbetlerimiz oraya kayar. Ne dersin, olur mu?
İnşallah. Türkiye'de artık kadın futbolda 3-4 yıldır başladı. Mesela Amerika, işte evet Fransa, Brezilya falan hep Almanya iyi takımlar.
Amerika liderdi bunlar. Evet.
İnşallah bizim de ligimiz kalitesi artar. Kadınların, herkesin, sadece kadınların değil, kadın futbolunun herkesin destek olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, orada 19 takımlı bir lig var <laughs> yine ama iki grupta oynuyorlar. Yani orada da bir benzerlik var. 19 tek rakam, 4 tane mi düşecek bilmiyorum ama <laughs> bakacağız. Peki biz dönelim bugünkü dev maça. Neler söyleyeceksiniz hocam? Çok çok kritik, çok çok önemli bir galibiyet ama bir şeyi de atlamadan hemen söyleyeyim. Biraz önce giriş yaparken unuttum. Şampiyonluk yarışı için çok önemli Muslera'nın sağlık durumu. Kendisine şimdiden geçmiş olsun. İnşallah önemli bir problemi yoktur.
Hocam bunu en iyi damdan düşen ben anlarım. Yani çok uzun süre sakatlıklar geçirdim ki teknoloji, tıp çok gerideydi. Muslera biliyorsun Rize'de bir sakatlık geçirdi.
Evet.
Umarım o kadar ciddi bir sakatlığı yoktur ama kolay kolay da küçük bir yaralama olsa çıkmaz diye düşünüyordum.
Sedyeyle gitti. Korkuttu herkes.
Ama Rize'de hiç kıpırdayamıyordu.
Evet.
Muhtemelen bileğinde bir durum var. Tabii artık yeni futbolun oyun kurallarının azizliği bunlar. Hadi bu pozisyonda Rize'de de benzer bir pozisyon vardı ayağı sakatlandığında. Burada da aynı şekilde nasıl bitti atak?
Offside.
Offside'la. Ama yeni kurallar gereği oynatabildiğiniz kadar, hani eğer çok fazla fark yoksa diye oyun kurallarının azizliğine uğradı tekrar ikinci kez diye dilerim. Bir an önce sağlığına kavuşur. Galatasaray tarihinin benim gördüğüm en azından en iyi kalecisi. Benim gördüğüm Taffarel, Mafarel dahil olmak üzere. Hatta biraz daha ileri gidelim. Toni Schumacher'in son yıllarıydı geldiğinde Ivan Çeviç'i de seyrettim. Çocukluğumda Datkuyu'da izledim Fenerbahçe adına. Yavuz abi falan da iyi kalecilerdi ama Engin, Rüştü falan çok önemli kalecilerdi bunlar.
Hem yetenekli hem de çalışkan olduğu için de futbolunda en iyi kaleci gördüğüm benim.
Ve sürekli.
Tabii ki önce sağlığı iyi olsun da oynar oynamaz yeter ki düzelsin. Şimdi aslında maç golden dolayı heyecanlı başladı. Bir de oyunun son bölümünde spiker kardeşimizin söylediği gibi oyun heyecanı kontrolden çıkan bir Trabzon'dan dolayı oldu. Kontrolden çıkması <laughs> Trabzon'un aslında lehine oldu artık. Ya beraberliği sağlarım ki uzatma dakikalarında bulduğu pozisyonları veya karambolleri maçın tamamını yakında bulamadı.
Bulamadı. Bravo.
Açıkçası ben Trabzon takımını bugün dünkü yani uzatma dakikaları dışında dünkü Beşiktaş'ın tamamında seyrettiğimi bugün ikinci yarıda seyrettim Trabzon'un. Enerjisi düşük, reaksiyonu mesela bir derbi böyle kıran kırana şey olur ama oyuncular oyun disiplinden kopuklardı. Bu tek sebebi ligdeki puan durumundan. Aynı şekilde Galatasaray'da oyunun son bölümünde Kaan Ayhan'ı falan da sokmasının sebebi tamamen ligin sonuna doğru geliyoruz. 6 puan öndeyiz, 9'a çıkartıyoruz. Değil mi? Bunun psikolojisiyle artık maçı bitirme arzusu. Evet. Yoksa bu maçta tabii aksetti.
Tribünlere bile aksetti o gel.
Tabii ki oradaki bir taraftarın da gereksiz bir yardımcı hakeme bir şey geldi galiba. Ama Galatasaray bugün ciddi bir farkla kazanabileceği maçı az daha 2-2 bitiriyordu. Gerçekçi olmak gerekirse.
Evet.
Çok pozisyona girdi. Son paslar dışında direkten dönen top.
Uğurcan da son haftaların en iyi Uğurcan'ıydı. Katılıyor musunuz?
Uğurcan'ın çıkardığı en az 4 tane 5 tane top. En az. Hatta out verdiği ama kornere
Evet, korner aslında. Evet.
Boye'nin vurdu.
Evet, değil mi?
Ama onun başlangıcı faul.
Parmak.
O belki VAR'dan dönebilirdi ama yok, ben bu pozisyon üzerinden söylüyorum Murat.
Hayır ama onun performansını değerlendirdiğiniz için. Evet, evet.
Yani ben biliyorum performansını çok iyi oynadı performans olarak.
Evet.
Hakikaten de Uğurcan zaten şöyle bazı Altay da öyle mesela. Özellikle Uğurcan çok top geldiği zaman daha kaleciler genelde öyledir.
Daha da iyi o.
Fazla top geldiği zaman. Mesela Muslera için çok top gelse de az da gelse oyun içerisinde kalabiliyor. Çok tecrübeli bir kaleci tabii. Bence Türk kalecilerden de Muslera'dan öğreneceği önemli şeyler var. Bunu söyleyelim. 11 sezonda veya 10 sezonda 5 şampiyonluk. Şimdi yine 6.sını kovalayan bir oyuncudan bahsediyoruz.
Galatasaray.
Bugün de ben şunu söyleyebilirim. Trabzonspor için tek önemli şey Galatasaray'la oynamasıymış. Onun dışında oyun içerisinde kırılganlıklarını gördüm. Aslında maçın başında öne geçmeleri de onları hani bir oyun içinde tutardı. Fakat hemen ilk 20'de 1-1 oldu. Daha sonra ikinci yarının başında doğru bir penaltı kararıyla 2-1 oldu. O yüzden tartışmasız bir penaltı olarak söylüyorum. Daha sonra zaten Trabzon takımı enerjisi düştü. Abdullah Avcı garip garip Oyuncular çıkardı.
Hocam bu yüzden mi değişiklik yaptı yoksa o değişiklikler de buna yol mu açtı?
Batra sağ bek. Neye?
Yani Trabzon'un dağınık görüntüsü.
Şimdi ben mesela Bakasetas'ın mecbur kalmadıkça asla oyundan çıkarmam mesela. Ki frikik attı.
Evet, tek tehlike biliyorsunuz uzatmalara kadar.
Ondan sonra oyunu da oynamaya çalışıyordu. Bir de 4-1-4'te de 4-1'de de oynayan, 4-3-3'te de oynayan, 4-4-2'de de oynayan, her şeyi oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz.
Her sistemi.
Biz tabii bence hak etti bir galibiyeti Galatasaray. Ben müsaade edersen oraya geçeyim.
Lütfen buyurun hocam.
Galatasaray klasik düzeniyle çıktı. 4-2-3-1. Tabii ki soğuk ve fırtınaya rağmen havaya girmiş ve hafta içerisindeki bu sosyal medya savaşlarından tamamen konsantrasyon üst düzeyde. Fakat hiç beklenmeden bir 12. saniyede bir gol geldi. Çok kişi de göremedi golü.
Evet.
Belki televizyon başındakiler de göremedi. Stada geç kalanlar da göremedi. Evine geç kalanlar da göremedi. Bu tabii oyunun hem Trabzon adına hem Galatasaray adına stratejilerini değiştirdi. Galatasaray hatta o 20 dakika boyunca sadece Abdülkerim ve Nelson'u bırakıp iki beki de çıkardı. Hatta uzun toplarda Dubois da ki ilk yarıda çok kötü oynadı.
Evet, sarktı oraya.
Evet. Sol açık gibi falan duruyordu. Bundan faydalanabilir miydi Trabzon? İlk yarıdaki istatistiklere baktığımız zaman evet, rakip yer alanda Galatasaray'dan daha fazla topla buluşmuşlar. O da ilginçti. Bunun da önemli sebebi Galatasaray'ın klasik kadrosunun dışında Trabzon'u alacak olursak <coughs> 4-1-4-1 gibi 4-3-3 diyebileceğimiz ama şimdi Siopis'i çıkaralım. Forvet, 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 forvet. Yani santrafor, forvet, kanat oyuncuları bunlar hep. Hepsi de ve ilk kez şampiyonluk yarışında Trabzonspor olsaydı bugün bu riski almazdı Lahtimi ile ilgili. Ya en azından
Daha tok bir kadro çıkarırdı değil mi? Mesela sizin dediğiniz gibi.
daha tecrübeli oyuncu
Evet. Evet.
Bu kadro Trabzon'da çok zayıf bir takım yakalarsan çıkar ki Abdullah Avcı genelde böyle oynuyor bu sene ama 4-3-3 gibi 4-1-4-1 gibi. Bu takım 1-0'ı koruyamaz. Bak bu takım 1-0'ı sabaha kadar koruyamaz. Galatasaray gibi önde yetenekli oyuncuları taraftarın önünde bir şekilde pozisyon bulabilen ve devrede mesela Yunus terk edilmiş zannediyordu ama Yunus'ta bir malzeme var ve Okan Buruk da birlikte çalıştığı için ve bence en iyi yaptığı şey Adana Demirspor'a gitmesiydi.
Kaderini değiştirdi.
Ve Eren'in tarafında ters ayaklı oyuncu oynatarak Barış'ı çıkartıp ki maçtan önce niye Barış'la başladın diyemeyiz ama kolay kararlar değil.
Emre ile başlasan Dubois var, Trabzon'la oynuyorsun.
Hı hı.
Olmaz diye. Aslında elindeki mevcut kadronun, yani bugün muhtemel deseniz Trabzon'un Galatasaray'ın bu kadroyla çıkar.
Kesin.
Maçtan önce Djaniny'nin de olmaması ki bugün faydalı olabilirdi. Yani uçakla gelirken oynamak üzere geliyor. En azından kadroda. Fakat burada Abdullah Avcı'nın maç öncesi konuşmasına göre söylüyor.
Bir transfer.
Oyuncu konuşmuş gitmek istediğini ama ben veremem demiş. Fakat yönetim puan durumunda baz alarak bence vedalaştı. Dün Beşiktaş için söylediğim Trabzon için daha fazla söyleyebilirim. Trabzon'un Djaniny gitti, aman bir oyuncu alama ihtiyacı yok. Kesinlikle oyuncu falan almasına gerek yok. Trabzon takımı bundan sonra Konfederasyon Kupası ve Ziraat Türkiye Kupası dışında ligde bu iniş çıkışları görürüz.
Yaşayacak, evet.
Aşağı yukarı 5 deplasmandır maç kazanmıyorlar. Galatasaray'da 12 tane lig, 3 tane kupa maçı, 15 maç kazanıyorsunuz. Kolay bir olay değil. 12 maç çarpı 3, 36 puan. Sonra tabii
Hocam Trabzon'a dönersek siz devre arasında söylemiştiniz ki hemen ikinci yarının başında Gbamen'i aldı. Ama mesela Bardi,
penaltı geldi üstüne ama.
Bardi, Siopis, Bakasetas, Trezeguet, Gomis, Abdülkadir daha şey durmuyor mu Galatasaray deplasmanında?
Mesela Abdülkadir de Bakasetas da kalmalı diye düşünüyorum. Mesela Yusuf da belki Trabzon formasıyla en etkili olmaya çalıştığı maçtı. Mesela kendi kapasitesine yakındı. Eski performansı olmasa da Trabzon performansı için. Mesela bundan sonra her maç Yusuf oynatırım. Çünkü kazanmak için, yani kötü de oynasa iyi de oynasa bunu oynatarak kazanmak.
Kazanmak için.
Çünkü iddian da kalmadığı için.
Ama Lahtimi büyük sürpriz ya.
Ben Bakasetas'ın bugünkü performansı fena değildi. Ligimizin en iyi futbolcularından bir tanesi. Çok yani tartışması çok iyi futbolcu.
Tartışmasız. Evet.
Mesela ben ilk yarı karmasında Belhanda ile gittim geldim. Ben de biliyorum ki ben mesela şimdi bir kulüp yöneticisi olsam Bakasetas'ı alırım. Ama ben performans değerlendiriyorum.
Evet.
Yoksa en iyi futbolcu, en iyi olsa diye değerlendirmiyorum.
Kesin.
Daha öndeki performansından dolayı seçmiştik o not defterinde. Bugünkü tabloda da Uğurcan fazlasıyla sezonun içerisindeki iniş çıkışının çıkışta olduğu maçını oynadı. Yoksa çok inişler gösterdi. Kötü günler de geçirdi.
Evet.
Ben yine de her iki stoperi de beğendim. Bence görevini yapan Trabzonspor'da şu merkezdeki 3 kişiydi. Onun geri kalan kısmında 1, 2, 3 vasat, yani ortalama, kötü, kötü, çok kötü, iyi, hani vasatın biraz üstü.
Bence Trabzon'un en iyisiydi ya.
Ben evet çok kötü, gol attı ama etkisiz oynadı. Girenlere baktığımız zaman zaten şablon da çok değişmeye başladı.
Evet.
Bir anda hatta Bartra girince acaba üçlü mü oynuyorlar dedim.
Bu ilk değişiklik hocam.
Çünkü Bartra bir geliyor stoperin yanına, bir sağ kenara çıkıyor. Sonra aslında yanlış yapmadı. Bence de yanlış yapmadı.
Devrede doğru ya.
Fakat ne oldu biliyor musun işte bak burada şimdi şampiyonluk yarışından koptuğunuz zaman mental olarak Trabzon'dan şehirden ayrılırken Geçen seneki ayrılmayla bir olmaz.
Penaltı değil mi?
Mümkün değil, olmuyor işte. Şimdi taktikte zaaflar olur. Şimdi Abdullah Avcı'nın takımları taktik disiplini olan takımlardır. Bir, iki, maç öncesi ve sonrası konuşmalarına baktığımız zaman Aykut Hoca, Abdullah Hoca, Çağdaş Hoca, bu tip Nuri Hoca, analiz yaparlar aslında.
Analiz yapar değil mi?
Yani her mikrofonumuzda canı niye gidiyor der ama oyunu konuşurlar. Fakat ikinci yarı öyle bir şey oldu ki 4-2-3-1 taktik disiplinin tamamen dışında. Ne kaldılar biliyor musunuz? Çok garip bir şekilde. İlk yarıdaki gibi ben arkadaşlar Mehdi'ye rica edeyim bakın. Şöyle kaldılar. Şurası çok boş kaldı. Tamam mı? Zaten dikkat ediyorsan Larsen de dama dedi.
Tabii. Çıkmak zorunda kaldı sonra.
İlk yarıdaki Dubois mı? İkinci yarın uzatma dakikaları dışındaki Dubois mu? İkinci yarı.
Kesin ikinci yarı.
Neden? İşte burada birdenbire bir şey oldu. Peki ilk yarıdaki Kerem mi? İkinci yarıdaki Kerem mi?
Bence ikinci yarıdaki Kerem. Yani şansı olsaydı 2 gol atardı ikinci.
İşte bu taktik disiplinden, yani 4-2-3-1 demek sağda oynamak, solda oynamak demek. Abdülkadir de çok Bakasetas'a gelince bak bu çok zor tespit ederler ama bu ben izledim baktım Allah Allah dedim burada hatta o yüzden dedim bu Bartra'yı dedim sonra sokunca üçlüye mi döndü ki, çünkü o kadar bir boşluk oldu ki burada.
Evet. Alan paylaşımında büyük problem var.
Yani ancak o kadar olur. Taktik disiplinden ki Abdullah Avcı izlerse bunu tekrar, yani burada biz sistemin arızaya uğradığını görmesi lazım. Sonra karambol oyununa döndü. Birkaç tane karambol kafayla vuruşlar oldu. Galatasaray'a gelecek olursak da
Son değişiklikleri de alıp geçelim mi hocam Trabzon'dayken?
zaten alıp geçecek gibi oldu oyun. Yani enteresandır.
Evet, bir Yusuflu kadroyu da verir misin?
Şimdi hoca 4-1-4-1 oynarken organizasyon için oynuyor.
Şey.
Yapamadı. Hele 4-2-3-1'e dönünce organizasyon tamamen dağıldı. Fakat gol pozisyonu bulduğu dakikalar oyun disiplinden koptuğu, Rus ruletine döndüğü dakikalardı.
Evet, bu Bartra Yusuf girince hocam. <laughs> Bartra sağ bek gibi ya.
Sonra bir de Bakasetas çıktı. Bakasetas'ı çıkaralım. Sonra zaten Umut'u aldı, çift santrfor'a soktu.
Umut Bozok Bardi girdi. Evet.
Bardi'yi de sola soktu. Tamamen oyundan kopmuş oldu. Onun için de